Gariban Yusuf'un Hayatı on birinci bölüm başlıyor. İyi seyirler dileriz. Evet, gel bakayım. Bugün mahkemem var. Hop, dur. Gel. Mahkemem var. Şimdi avukatın var mı senin? Bugün sana verdiğimiz yemekleri bayağı bir yemişsin. Karnın acıktı galiba.
Hmm, evet, bir tane avukatım var.
E tabi bir tane olacak. Yok beş tane, yok yüz tane. Tamam. Şimdi o avukatın numarasını ver. Hem demek numarası öyle, tamam. Hı. Alo. Ee, avukat bey, bugün Yusuf'un mahkemesi var.
Evet, biliyorum.
İşte gelebilir misiniz ona?
Tamam.
Hı. Tamam. Şimdi gel, seni mahkemeye götürüyoruz. Evet, gel bakayım. Otur şöyle şuraya. Mahkeme başlasın. Evet. İdam cezanı hemen açıklıyoruz. Dosyalardan baktık. Hemen cevap sence nasıl diyelim? Hmm, peki sence? Tamamdır. Ceza açıklandı. Sen, sen on gün boyunca hapiste kalıp ardından dar ağacında idam edileceksin.
Hayır!